Give it to me like.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben yarın okula gideceğim arkadaşlar. Okula yazıldım. beş yaşındayım. Şimdi öğretmenimin istediği kırtasiye eşyalarını aldık gördüğünüz gibi.
Evet, içinde neler var Eymen?
Göstereceğiz arkadaşlar.
Neler aldık göster bakalım. Bunları Eymen okulda kullanmak için aldı.
Bu bende vardı zaten.
Bu geçen sene de gidiyordu. Ee, biz almadık tekrardan.
Bu benim hep vardı bu bende.
Kalemlik.
Bu da okul, bu okul için. Bu silgim.
Evet, bunu yeni aldık.
Anne.
Silgini göster şöyle. Kral Şakir'li.
Bir burada Kral Şakir var, burada da Necati var.
Evet, çok güzel. Bir tane ıslak mendil aldık.
Necati. Bir de bunu almıştık bir kere.
Ödev dosyası.
Evet. Dosya gene.
Bunlar da ödev dosyası.
Evet.
Şöyle gösterelim.
Bu ne?
Bu da Digifix kağıdı. Üç tane. Öğretmenimiz istedi.
Bu da kalemlerim.
Şöyle. Bu da tahta kalemi. Eymen göster, gösterir misin?
Bir bakın.
Bir kırmızı bir mavi aldık. Tahta kalemi.
Evet. Böyle.
Böyle bir makas aldık.
Bakın arkadaşlar ne kadar özel. Bir tarafı böyle, bir tarafı böyle.
Evet, öğretmenimiz e, bu dönem korumasız e, makas istedi. Korumalı değil. E, beş yaş ana sınıfına gidecek. Bu şekilde makas kullanacaklarmış.
Hı. Bir de arkadaşlar bunun
Korumalı makas kullanmayacaklar. Bu da açacağımız. Bunu BİM'den almıştık biz.
bu silgi.
Silgisi de var. Bu tarafta da e, açacak yeri var. İki bölmeli. Hem kalın hem ince kalemler için. Evet, diğerlerine geçelim Eymen.
Geçeceğim. Şunu kapatayım. Şöyle koyalım bunu buraya, kırılmasın. Bu ne için anne?
Bu da küçük mandal. Öğretmenimiz istedi etkinlikler için.
Evet.
O ne Eymen?
Skitter.
Sticker, gülen yüz.
Evet.
Güzel güzel etkinlikler yapacaksınız.
Zımba teli, büyük zımba teli. Şöyle gösterelim.
Zımba teli.
Şöyle. Yassı çöp şiş. Yine etkinlikler için istendi.
Evet.
Bu şekilde aldık.
Oh. Bu da hamur.
Evet. Eymen göster hamurlarını.
Bu turuncu renk kapağından belli. Bu da mavi. Bu da lacivert renk. Bu da açık ma açık biraz açık yeşil çok. Açık yeşil değil de bu da arkadaşlar sarı hamur. Bakın aynı renk arkadaşlar. Bunları buraya koyacağız. Buraya sığmaz. Bu da kuru boya.
O da jumbo kuru boya aldık.
Evet.
Bikin. Bikin jumbo kuru boyasını aldık. Öğretmenimiz istedi bu şekilde. Tabii ismini yazmamızı da istedi. Çünkü çocuklar kaybediyorlar.
Evet, hepsine ismini yazacağız arkadaşlar.
Hepsine etiket yapıştırdık.
Hepsini ismini, ismimizi yazdık çünkü kaybederiz diye ismimizi göreceğiz ya arkadaşlar. İsmimize bakacağız. Bu bizim ismimiz mi diye dolabımıza koyacağız arkadaşlar.
Evet, başka neler var?
Yarın
Göster bakalım. Poşet dosyamız on tane. on tane poşet dosya aldık.
evet. Bunun içinde on tane var. Bu da
Bu da Pritt'in keçeli boyası. on ikili.
evet, bakın burada zebralar.
Evet, burada zebra var.
Bu da mum boya.
Evet, bu da mum boya.
Arkadaşlar bu çok simli bu siyah.
Şöyle gösterelim.
Bu ne boyası ya? Bu ne boya?
Bu da pastel boya. Yine on ikili pastel boya aldık.
Bu da
Bu da kalın bir fırça, sulu boya fırçası.
hı hı.
Öğretmenimiz istedi. Şöyle gösterelim.
Evet. De kalem. Bu kadar büyüktü.
Kalın siyah kalem istedi öğretmeni Eymen'in. Bu şekilde aldık.
Bir de gözler istemiş.
Göster Eymen gözleri.
Donana.
Evet, büyük gözler aldık. Şöyle salla bakalım. Balonlar aldık bu şekilde poşetin içinde on tane balon.
Dur anne bunu.
Stick aldık.
Bunları ben de göstereyim çünkü.
üç tane de stick aldık.
Bakın buradan göstereyim.
Evet, aldıklarımız bu kadar. Ee, yarın okula bir de Eva kağıtları almıştık.
İçini de göstereyim bunun arkadaşlar.
Ee, ve fon kartonu aldık.
Arkadaşlar bir bunun içini göstereyim.
Onları da götüreceğiz. Eymen stick'i göstermek istiyor size.
Hepsini. Ses gör, gördün mü anne sesi bundan çıktı.
Evet.
Böyle bu.
Bunlarla çok güzel etkinlik yap, tamam mı Eymen?
Dur. Baştan gene video.
Sen her şeyi çok güzel yapabilirsin anneciğim.
Tamam. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet, başka ne demek istiyorsun?
Hmm. Siz de okula gidebilirsiniz.
Başarılar dile arkadaşlarına.
Başarılar dilerim.
Çok güzel bir yıl geçmesini diliyoruz.
Okula gidenler izlesin bunu.
Evet, çok güzel, çok güzel bir yıl geçmesini diliyoruz, değil mi anneciğim?
Okula gitmeyenler izlemesin. Evet.
Bütün öğrencilere. Allah zihin açıklığı versin hepinize.
Şöyle.
Hadi bay bay yap.
Bay bay.